Bacağınızdaki femur kemiğinin betondan daha sağlam olduğunu biliyor muydunuz acaba? Bu yüzden bacaklarınıza iyi bakın.
Okul bahçesi harika bir oyun alanıdır. Ter atıp arkadaşlarla rahatlarsınız.
Ama çok şey olur ve tehlikeler de her zaman oradadır.
Tırmanış penceresinden düşebilirsiniz. Ya da saklambaç oynarken başınızı vurabilirsiniz. Kendini pek çok şekilde incitebilirsin. Hep çok dikkatli olmak zorundasın.
Kesinlikle Chris. Oh! Aa! Aa! Sanırım bacağım kırıldı Chris.
Ah canım, bu bir sakatlık alarmı.
Aa!
Peki, bacağınız kırılırsa ne yapmalısınız? A. Annenizden size 6 ay kucağında taşımasını isteyin. B. Kırık bacağınıza destekle sabit tutup 112'yi arayın. C. Bacağınızı kesin, kırıldıysa artık işe yaramaz.
B şıkkını tavsiye ediyorum çünkü C şıkkındaki bacağı kesmek yerine doktor bacağınızı tedavi edebilir.
Aya haklı. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi bir bakalım.
Aa!
Peki yapılacak ilk şey Zend'in kırık bacağını desteklemek. Bunun için sabit şeyler bile işe yarayabilir. Etrafta ne varsa onu kullanabilirsiniz. Acil durumda ne yapılacağını gösterdiğimizi unutmayın. Ama her zaman bir yetişkin bulmak en iyisi. Zend, bacağın şimdi nasıl?
Aa!
Tamam, sanırım 112'yi aramamız gerekiyor. 112. Ring çalıyor.
Hangi servisi aradınız acaba?
Aa, bir ambulans istiyorum lütfen.
Peki nereye istiyorsunuz?
Ben çocuğun insan vücudu okulundayım. Doktor Zend bacağını kırdı.
Anlaşıldı. Hastaya kalın bir ambulans gönderiyoruz.
Harika, teşekkür ederim. Görüşürüz. Şimdi çok bağırmaması kaydıyla Doktor Zend'de oturup ambulans buraya gelene kadar iyi olduğundan emin olmamız gerekiyor. Zaman yavaş geçecek.
Aa, bacağım! Aa, aa! Dur sana yardım edeyim.
Evet Yunus, bu çok iyi. Gayet iyi görünüyor. Bacağı hiç kıpırdatmamak gerekiyor. Sadece destekle.
Sen ne yapacaksın Endrik?
112'yi arayacağım.
Hadi yap. Hangi servise ihtiyacınız var?
Ambulans lütfen.
Arkadaşım Robert'ın bacağı kırıldı ve yardıma ihtiyacı var.
Sakin kal. Ve her şeyin iyiye gideceğini bil. Ambulans göndereceklerini de bilmek çok önemli.
Yani eğer bacağınızı kırdığınızı düşünüyorsanız destekleyip kullanışlı bir şeyle hareketinizi kısıtlayın ve bir yetişkini veya 112'yi arayın.
Şanslıyım ki benimki sadece burkulmuş.
İyi, öyleyse oynamaya devam edebiliriz. Hadi Zend, biraz çaba göster.